Merhaba arkadaşlar, ben Tan. Bugün bir tur Brawl Stars oynayacağız. Neden bir tur? Zamanım az. Önceki videoda da bahsetmiştim bundan. Yerimiz dolu diye döndü. Arkadaşlar başlıyoruz. Sesini kısayım ben. Çok bağırıyor arkadaşlar. Ya bir tane vurdum öldüm arkadaşlar. Ama canım azdı. Ne? Canı, onun da canı az diye ne oluyorsun? Ya otomatik basmanın kötü yolları arkadaşlar. Adam bildiğiniz terör estirdi diyecektim de iki kişi üç kişi öldürdü sandım. Bir kişi öldürmüş arkadaşlar. Dünyadan haberim yok benim de ya. Arkadaşlar şu an ağzıma ışık kaldı. Yok artık. Boom. Bam. İşte böyle tanışınızdan geçer. <laughs> Onlar da benim işimden geçiyor arkadaşlar. İşim değil iş. Arkadaşlar ben videolarda böyle bir şey... Aha! Ve bu kadar da arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kutu açmak isterdim de açamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.